It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money.
Mehmet Ali Erbil, eski eşi Nergis Kumbasar'la bir galeride kameralara takıldı. Soğuk algınlığı nedeniyle sesinin kısıldığını söyleyen Erbil, tıpkı babası Sadettin Erbil gibi lüks tutkusunun olmadığını belirtti.
Arkadaşın arabası birazcık yenilemek istiyormuş. Ona geldim.
Ama anladığım kadarıyla abi çok arabalara düşkün bir insan değilsin ya.
Yok ayol, sen bana sor benim araba kaç motor, kaç yapar? Ben benzinli arabaya mazot koymuş adamım.
Ama
Ciddi misin abi?
Allah çarpsın.
şöyle bir şey var. Mehmet Ali yani her zaman zaten çok mütevazı denilebilecek bir yaşam felsefesi vardır onun.
Babama çekmişim.
Yani böyle aşırı lüks, hani aman parayı kazandım en şeyini alayım falan, öyle bir insan hiçbir
Düşkün değil mesela plakası bile umurunda değil yani.
Çocuklarımın adı plaka.
zaman olmadı ki.
Evet en fazla o ya. Kendi adının bile plakası yok
Evet. Evet.
Yok yok.
yani.
Çocukları.
Evet.
İnsanın kendi adından daha önemli bence.
Çocuklara düşkünlüğünden belli değil mi
Sezin
<laughs>
zaten?
Yasmin Ali. SYA değil mi?
SYA evet.
Sezin Yasmin Ali. Rahmetli babam da öyle. Hiç ihtirasları yoktu. Ölene kadar bırak arabayı, ehliyeti bile olmadı. Allah çarpsın hiç arabası marabası olmadı.
Çok fazla ihtiras sahibi olmak iyi bir şey değil zaten.
Ünlü şovmen geçen aylarda sosyal medyada polemik yaşadığı eski dostu Seda Sayan'la bir araya geleceklerini anlattı.
Seda.
Solo. Solo konserim var Seda Sayan'la. Nergis Hanım da belki gelecek. Teşrif ederlerse.
Ay Nergis Hanım dedi ya. Hiç sevmem Nergis desene. <laughs>
Ha Nergo. Nergo.
Öte yandan 64 yaşındaki Mehmet Ali Erbil'in Belarus'ta kendisinden 40 yaş küçük Kristina adlı sevgilisiyle görüntülendiği gündeme gelmişti.
Belarus'taki güzel böyle tatlı bir isim çıktı gazetelerde, televizyonlarda.
Ha
Ne kim?
Hanımefendi, evet hanımefendi sarışın bir
bir bayanla.
Çok ayıp, benim yanımda soruyorsunuz böyle şeyleri.
bayan.
Eski eşim, eşi bile olsa.
Ayol sorsunlar, adını bile bilmiyorum kadını.
Şaka yapıyorum be.
Basın top. <laughs>
Aman evliyken de böyle derdi, inanmayın.
Yemin ederim.
Adını bile bilmiyorum, tanımıyorum.
Abi yıllardır çekiyoruz artık, yıllardır.
O da kim falan.
Vallahi bilmiyorum.
Tabii tabii. Hep aynı numaralar.
Yemin ediyorum. Şuradan kalkmak nasip olmasın.
Yani yalanlıyoruz değil mi abi haberleri?
Yok tabii canım, Allah Allah.
Arkadaşlar sadece arkadaşlar öyle diyorlar ya.
Sadece arkadaşı tanımıyorum.
Yok
Adını bile
Tanımıyor öyle de değil ha.
arkadaşım bile değil ayol. Gazinoda çalışan halkla ilişkiler.
Öyle mi?
Evet evet hiç. Olsa söylerim, bekar adamım.
Evet. Bekar adam.
Yani ayrıca.
bence.
Nergis Hanım da terk eder burayı falan diyorsun.
O da
Yok
Basın
destekler.
ya.
toplantısını terk etti.
Aman ben vallahi hiç hayatına düzen gelsin. O iyi bir şeydir.